Neredeyiz biz şimdi?
Tam otuz beş yıl sonra çocukluğumda kazma kürek çalıştığım yerimize geldim. Ve kendi yerimizi zor buldum.
Navigasyon sağ olsun.
Şu ağaçlar yetişirken eşekle su taşırdık buraya. Laylon torbaların içinde koyardık diplerine. Tabi babam zorla getirirdi bize. Gelmeme gibi bir lüksün yoktu.
Kaç kilometre peki evden?
Kilometresini bilmem ama evden çıkınca yaya burayı tam bir saatte gelirdik.
Eşekle.
Yürüyerek.
Ee, eşekle bir saatte yürüyerek ya da.
Evet.
Ee, bir seferde kaç litre su getirebilirdin?
Ne bileyim oğlum. Ve ben buralara çıkamıyorum artık.
Buraya kadar da gelmiş araba.
Kaç kilometre geldik?
Kendi kendine konuş.